Yani bir yılı bitirdik, bir yıl daha yaşlandık diyelim ama gelecek hep umut vaat ediyor. İnşallah güzel şeyler olacak. Bugüne kadar tabii acı tatlı yönleriyle 2014 bitti. 2015'e güzel dileklerle ülkemize, üniversitemize, şehrimize ve insanlığa hayırlı olması dileklerimizle giriyoruz. Ve hakikaten Gaziantep Üniversitesi olarak baktığımız zaman her gün daha yukarıya çıkan bir çizgiyle, her gün daha bir üst noktada daha çok parlayan bir yıldız olarak Gaziantep Üniversitesi yoluna devam edecektir diye düşünüyorum. Bütün çalışanlarımızın hem idari hem akademik personelimizin herkesin çok ciddi anlamda katkısı, çok emekleri var. Ben tüm mensuplarımıza, tüm çalışanlarımıza yürekten teşekkür ediyorum. Öğrencilerimiz çok değerli bizim için. Bizi buraya bağlayan en önemli ögelerden bir tanesi. 40 bin öğrencimiz var. Ben o gençlerin de geleceğe ümitle bakmalarını ve geleceğin aydınlık olduğunu tavsiye ediyorum o gençlerimize. Ve onların da gözlerinden öperek sevdikleriyle birlikte herkesin, hepimizin mutlu bir 2015 yılı geçirmesini diliyor ve inşallah ülkemiz için de hayırlı olmasını diliyorum.